Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Fatih Köksal. Bugün sizinle altıncı sınıf Türkçe noktalama işaretleri konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. on dört başlıkta işleyeceğiz konularımızı. Birinci başlıktan on dördüncü başlığa kadar işaretlerimizi tanıyalım, görelim. Nokta ile başlayacağız arkadaşlar. İlk özelliğimiz cümle sonlarında noktayı kullanıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir cümle gördüğünüzde sonunda noktayı görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Cümlenin durumuna göre bu soru işareti veya farklı bir şey de olabilir. Ama dümdüz bir cümlede noktayı göreceğiz. Ya da sıra belirtmek için gördüğünüz gibi arkadaşlar birinin yanına nokta koyduğunuzda birinci, ikinin yanına koyduğunuzda ikinci, bu şekilde sonsuza kadar devam edebilirsiniz. Madde bildiren rakam veya harflerde de ne yapıyoruz? Nokta işaretini kullanıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tarihlerde gün, ay ve yıl arasında ne yapıyoruz? Nokta kullanıyoruz. Buralarda da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki nokta yerine başka bir şey kullanabilir miyiz? Tabii ki eğik çizgide kullanabiliriz arkadaşlar. Saat ile dakikaların arasına ne koyuyoruz arkadaşlar? Nokta koyuyoruz. Bu önemli. Çünkü en çok yapılan hatalardan birisi saat ile dakikanın arasına iki nokta koymaktır. Bu yanlış arkadaşlar. Saat ile dakika arasına kesinlikle iki nokta koymuyoruz. İnternette ne yapıyoruz? İnternet adreslerini yazarken noktaları kullanıyoruz arkadaşlar. Ya da diğer özelliğimiz dört rakamdan büyük bir rakam yazacaksak, sayı yazacaksak ne yapıyoruz? Üçlü şekilde bu rakamları ayırıyoruz arkadaşlar. Kolay okunabilmesi için. Ya da matematikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Çarpma işlemi olarak noktayı kullanıyoruz. Virgül. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarını ne yapıyoruz? Virgül ile ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar virgül ile ayırdık. Her biri nedir? Bir insan, insan ismi, her birini ayırdık. Ya da sıralı cümlelerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgül ile cümlelerimizi ayırıyoruz. Ya da uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş bir öznemiz varsa arkadaşlar biz bu özneyi virgül ile belirtiyoruz. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için de ne yapıyoruz? Virgül kullanıyoruz. Arkadaşlar ara cümleden önceki kelimenin başına hemen bir virgül koyuyoruz. Bir de ara cümlemizin sonuna bir virgül koyarak ara cümleleri ayırıyoruz. Bunun yerine ne yapılabilir peki ekstra olarak, farklı olarak? Kısa çizgi kullanılabilir. Ya da anlama güç kazandırmak istiyorsak arkadaşlar tekrarlanan kelimelerin arasına virgül koyabiliriz.
Diğer özelliğimiz tırnak içinde olmayan aktarma cümlelerinden sonra da virgül kullanabiliriz. İki günü aynı olan zarardadır dedi. Şimdi burada ne yaptık? Alıntı olan cümlemizi hemen yazdıktan sonra virgülümüzü koyduk. Ya da ne yapabilirdik arkadaşlar? Başına tırnak işareti, sonuna tırnak işareti deyip yine alıntı cümlemizi gösterebilirdik. Konuşma çizgisinden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgül koyuyoruz. Gördüğünüz gibi konuşma çizgimiz hemen öncesinde ne var? Virgülümüz bulunuyor. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren kelimelerden sonra ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz. Peki gideriz dedik. Ne yaptık burada? Peki dedik dedikten hemen sonra virgülü koyacağız. Ya da işte ne olabilirdi? Evet virgül cümlemizi devam ettirebilirdik gibi. Bu gibi kelimelerde virgül kullanıyoruz. Anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanılır. Örneğimizde de gördüğünüz gibi genç adamı karşıya geçirdi. Eğer virgül koymasaydık ne anlayacaktık biz bundan? Genç adamı karşıya geçirdi. Kim kimi karşıya geçirmiş? Karışıyor değil mi? Genç bir adamı mı karşıya geçirmişler yoksa bir genç başka bir adamı mı karşıya geçirmiş? Bunun ayrımını virgülle yapıyoruz. Hitap sözlerinden sonra virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Kesirli sayılarda önemli bu. Virgül kullanacağız arkadaşlar. Kesirli sayılarda en çok yapılan yine hatalardan birisi virgül yerine noktayı kullanmak arkadaşlar. on beş nokta iki yanlış bir kullanımdır. Doğrusu on beş virgül ikidir arkadaşlar. Kitap, dergi gibi eserlerin künyelerini ayırırken ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgüllerle ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi her bir özelliğin arasına virgül koyuyoruz. Sonuna da noktayı koyuyoruz. Noktalı virgüle geçelim. Sıralı cümlelerin arasına noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar. At ölür, meydan kalır, noktalı virgül. Yiğit ölür, şan kalır. Ya da virgüllerle ayrılmış tür, takım, farklı bölümler, örnekler birbirinden ayırmada ne yapacağız arkadaşlar? Noktalı virgülü kullanacağız. Mesela batıda Yunanistan, Bulgaristan, noktalı virgül. Doğuda Irak, İran ile komşuyuz. Gördüğünüz gibi ne yaptık arkadaşlar? Batıdaki ülkeleri sıraladıktan sonra ne yaptık? Doğudaki ülkeleri sıraladık. Böylece iki farklı grup oluşturduk. Bu grubu ayırırken de ne yapacağız arkadaşlar? Noktalı virgül kullanacağız. İçinde birden fazla virgül kullanılmış cümlelerde öznenin kendinden hemen sonra gelen öğelerle karışmamasını sağlamak için noktalı virgül kullanacağız arkadaşlar.
Yani hemen örneğimize bakalım, daha net anlaşılacak. Futbol, voleybol, basketbol ve tenisten daha eğlencelidir. Şimdi arkadaşlar burada noktalı virgül yerine virgül olsaydı şöyle deseydik, yani futbol, voleybol, basketbol ve tenisten daha eğlencelidir dediğimizde biz burada herhangi bir spordan, diyelim ki bowling'den bahsediyoruz. Farz-ı muhal. Bowling'in işte futbol, voleybol ve basketboldan daha eğlenceli, tenisten daha eğlenceli olduğunu anlatıyoruz. Ama noktalı virgül kullandığımızda arkadaşlar ne yapıyoruz? Futbolu hepsinden ayırmış oluyoruz. Çünkü diğerlerini virgül ile ayırdık. O halde futbol demek ki bizim aslında asıl öznemiş, öznemizmiş e, şeklinde anlayacağız. Futbol, voleybol, basketbol ve tenisten daha eğlencelidir. Yani burada daha eğlenceli olanın futbol olduğunu anlayacağız. İki nokta. Kendisinden sonra örnek verilecekse o cümlenin sonuna iki nokta koyacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cümlemizde örneği var. Kendisinden sonra açıklama yapılacak cümlenin sonuna ne yapıyoruz? İki nokta koyuyoruz. Örneğimize baktığımızda da açıklama yapılacak olan cümleden sonra iki nokta görüyoruz. Karşılıklı konuşmalarda ne yapıyoruz? İki nokta koyuyoruz. Gördüğünüz gibi tilkinin ve karganın konuşmalarından önce iki nokta var. Matematikte iki noktayı biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bölme işareti olarak kullanıyoruz. üç nokta tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta e, kullanılır arkadaşlar. Tamamlanmamış tabii. Burada dikkat etmemiz gereken şey tamamlanmamış cümlelerin sonuna. Yani karşımda yüce dağlar dediğimizde bu cümlenin bir sonu yok arkadaşlar. Cümlenin sonu yok ne demek? Cümlede yüklem yok demek arkadaşlar. Bu cümlenin yüklemi olmadığı zaman biz ne yapacağız? Bu cümleyi üç nokta ile bitireceğiz. Yüklem olsaydı tek nokta ile bitirecektik arkadaşlar. Alıntılarda eksik bırakılan kısımları da ne yapıyoruz arkadaşlar? üç nokta ile gösteriyoruz. Ya da ünlem ve seslenme ifadelerinde anlatımları pekiştirmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Aralara üç nokta koyuyoruz. Karşılıklı konuşmalarda karşı tarafın sessiz kaldığını nasıl göstereceğiz arkadaşlar? Tabii ki üç nokta ile göstereceğiz. Ya da diğer özelliğimiz olan istenmeyen şeyleri söylemediğimizde arkadaşlar, söylemeyeceğimiz zaman üç noktayla göstereceğiz. Kalabalıktan kaçıp B şehrine yerleşmiş. üç noktayla bu şehrin ismi gizlenmiş. Soru işaretine geçtiğimizde arkadaşlar, soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti koyacağız. Yani bizden bir cevap bekleniyorsa cümlede o bir soru cümlesidir. O zaman o cümlenin sonuna soru işareti koyacağız. Ya da bilinmeyen, kesin olmayan bilgiler için soru işaretini kullanıyoruz. Bu soru işaretini bilginin yanına parantez içerisinde, yani yay ayraç içerisinde soru işareti şeklinde de gösterebiliriz. Ünlem işareti Sevinç, korku, acı, şaşırma gibi duygu bildiren ifadelerin sonuna koyuyoruz. Mesela eyvah ifadesi bir ünlemdir. Gördüğünüz gibi hemen yanına ünlem konulmuş arkadaşlar. Ya da ünlem işaretinin kullanımında şöyle bir güzellik var arkadaşlar. Ünlem ifadesinin hemen yanına da koyabilirsiniz. Ya da buraya bir virgül koyup virgül koyduktan sonra cümlenin sonuna bir ünlem işareti koyabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de doğru yazımdır. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra da ünlem işaretini koyuyoruz. Ya da alay, küçümseme bildiren cümlelerde ne yapıyoruz? Ünlem işareti kullanıyoruz burada olduğu gibi. Mesela o kadar çalışkan ki sınıfta kalmış. Çalışkan biri sınıfta kalır mı? Hayır arkadaşlar, kalmaz. O halde burada bir alay, küçümseme vardır diyebiliriz. Kısa çizgiye geldiğimizde satır sonuna sığmayan sözcükleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi kısa çizgiyle ayırıyoruz. Ya da ara söz, daha önce virgülde söylemiştik. Ara sözlerde virgül de kullanabiliriz. Ne yapabiliriz ya da kısa çizgiyi de burada olduğu gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Ek ve kökleri ayırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kısa çizgiyi kullanıyoruz. Kelimelerin arasına den, a, v, ile, ila gibi anlamlar katmak için de arkadaşlar kısa çizgiyi kullanıyoruz. İstanbul, İstanbul ve Ankara yolu veya İstanbul Ankara arası yol kastettiğimiz bu. Veya Türk Alman Üniversitesi, Türk ve Alman Üniversitesi. Burada V anlamı katmış mesela. Ya da matematikte çıkarma işlemi olarak arkadaşlar kısa çizgiyi kullanıyoruz. Uzun çizgiyi satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanabiliriz arkadaşlar. Burada olduğu gibi konuşma çizgisi olarak kullanılmış. Tiyatro eserlerinde de yine konuşan iki kişinin adından hemen sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? Konuşma çizgisi olarak uzun çizgiyi kullanabiliriz. Eğik çizgiyi yan yana yazılan dizelerin arasına koymak için kullanabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne hasta bekler sabahı ne taze ölüyü mezar. Bunlar alt alta gelen iki dize ama ne yapmışız? Düz yazmak için eğik çizgiyi kullanmışız. Ya da adres yazarken sıklıkla eğik çizgimizi kullanıyoruz. Diğer özelliğimiz de tarihlerde daha önce de gösterdik. Nokta kullanabiliriz yahut eğik çizgiyi de kullanabiliriz. Eklerin farklı şekillerini göstermek için de eğik çizgiyi kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela dıkça, dikçe gördüğünüz gibi larlar. Ya da matematikte arkadaşlar bölme işlemi olarak eğik çizgiyi kullanabiliriz. Tırnak işaretine geldiğimizde başka bir kişiden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Tırnak içerisinde gösteriyoruz. Daha önce ne demiştik? Tırnak içine alınmadıysa da virgülle gösterilebilir demiştik. Dikkat çekilmek istenen sözler için ne yapacağız? Tırnak içine alacağız o sözleri. Yıllardır Varlık dergisini severek okudum. Burada varlık kelimesine dikkat çekiyor.
Ya da cümle içerisinde kitapların, yazıların adlarını tırnak içinde yazacağız arkadaşlar. Necip Fazıl'ın şiirlerini Çile'de toplamıştır. Ne yapıyoruz? Çile'yi eser ismi olduğu için tırnak işaretiyle gösteriyoruz. Yay ayraça geldiğimizde cümlenin yapısıyla doğrudan e, ilgisi olmayan, hemen şuraya ekleyelim. İlgisi olmayan açıklamalar için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz yay ayraçı. Mesela Yunus Emre Türk şiirinin en büyük şairlerindendir. Gördüğünüz gibi burayı okumasam da cümle bozulmadı. Çünkü bu ek bir açıklama. bin iki yüz otuz sekiz bin üç yüz yirmi sekiz doğum ve ölüm yıllarını ne yapmış? Yay ayraç içerisinde belirtmiş. Tiyatro eserlerinde sahne hareketlerini anlatmak için ne yapıyoruz? Yay ayraç kullanıyoruz. Yay ayraç içerisinde bu hareketleri veriyoruz. Mesela doktor hastanın filmine bakarak maalesef hastalık çok ilerlemiş şeklinde bir cümle kuruyor. Ya da alıntı yapılan sözlerin kaynağını göstermek için de gördüğünüz gibi Yunus Emre'den bir söz alınmış. Bu söz yay ayraç içerisinde, diğer adıyla parantez içerisinde gösterilmiş. Köşeli ayraç üst üste yay ayraç kullanıldıysa arkadaşlar en dışta kalanı ne yapıyoruz? Köşeli ayraç olarak gösteriyoruz. Burada da gördüğünüz gibi en dışta kalan köşeli ayraç olarak kullanılmış. Kesme işareti. Özel adlara getirdiğimiz ekleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesme işaretiyle şurada olduğu gibi ayırıyoruz ya da onun dışında burası var. Diğer özelliğimizde kısaltmalarda da kesme kullanıyoruz bildiğiniz üzere. Onu da yine burada gördüğünüz gibi kesme işaretiyle ayırıyoruz. Ya da sayılar, sayılara getirdiğimiz ekleri ayırmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kesme işaretini kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar noktalama işaretleriyle ilgili özellikleri gördük. Bir de bu noktalama işaretleriyle ilgili sorular çözelim. Siz videoyu durdurup kendiniz çözüp daha sonra cevabınızın doğru olup olmadığına bakabilirsiniz. Yine benzer soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın ölçme değerlendirme sitesinden siz de indirip çözebilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde yay ayraçla gösterilen yere nokta getirilemez? Hemen bakalım. Ben iş yerinden en erken on yedi otuzda çıkabilirim. Şimdi on yedi otuzda dediğimizde bu nedir? Bir saattir. Saatlerin arasına ne koyuyorduk? Nokta. Küçük kız bir sınıfa başlamanın heyecanını, yaşı- heyecanını yaşıyor. Burası ne olabilir? Tabii ki birinci anlamına gelen noktayı koyduğumuzda bir şey olması gerekiyor. Nereye gideceğimize bir türlü karar veremedim. Burada herhangi bir soru veya başka bir şey var mı veya ünlem var mı? Yok. O zaman düz bir cümle olduğuna göre nokta koyacağız. Yaşasın, yarın akşama doğru kar yağacakmış. Burada ne var arkadaşlar? Bir heyecan, sevinç var. O halde ünlem kullanacağız. Aşağıda yay ayraçla belirtilen yerlerin hangisinde nokta, noktalı virgül, eğik çizgi işaretlerinden herhangi biri kullanılamaz. Noktaya bakacağız, noktalı virgüle, bir de eğik çizgiye bakacağız.
Yönelme hal eki olan E A sözcüklere farklı anlam ilgileri katar. E A dediğine göre arkadaşlar tek bir ekin farklı halini gösteriyor. O zaman eğik çizgi kullanacağız. O zaman eğik çizgi gitti. A'yı da eledik. İkinci sıradaki yarışmacıyı hepimiz de ilk kez görüyorduk. Ee, burada bir duralım arkadaşlar. B şıkkı en sona kalsın. C'ye bakalım. Sunuculuğu Erkan, Esen, Zeynep, teknik işleri Furkan, İhsan, Mustafa yapacak. Arkadaşlar iki gruba ayırdığımızda cümlede ikili bir grup olduğunda ne yapacağız? Biz burada eğer virgüller de kullanılmışsa üst üste gördüğünüz gibi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buralarda virgüller var. O virgüllerden farklı bir işaret kullanmamız lazım. O da ne olacaktır? Noktalı virgül. O zaman noktalı virgül de gitti. C'yi de eledik. Dosyaları imzalamak için on dörtte şirkete gitmesi gerekiyor. Saatlerin arasına ne koyuyorduk arkadaşlar? Nokta koyuyorduk. O zaman tek farklı işaretimiz ne olacak arkadaşlar? Kesme işaretiyle B seçeneği olacak. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Senelerce bıkmadan, usanmadan çalıştı. Burada hangi noktalama işaretini koyacağız arkadaşlar? Herhangi bir ünlem veya soru yok. O halde nokta koyacağız. Şu tepeyi aştık mı bizim köyü göreceğiz. Herhangi bir soru, ünlem vesaire var mı? Yok. Nokta koyacağız. Kolideki kitapları ne zaman düzenleyeceksin? Bu seçeneğimiz sona kalsın. Küçük çocuğun elleri korkudan titriyordu. Herhangi bir sevinç, bir duygu var mı? Yok arkadaşlar. O halde D'ye de nokta koyacağız. Tek farklı işaretimiz kolideki kitapları ne zaman düzenleyeceksin? Bize ne soruyor? Bir tarih soruyor. Bir cevap bekliyor. Cevap beklenen her cümlenin sonunda soru işaretini koyacağız arkadaşlar. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Bakalım arkadaşlar, tek tek işaretlerimizi koyarak gidelim. Her ailenin çocuğuna karşı birçok sorumluluğu var. Oyun oynamak, hayatı paylaşmak, doğruyu ve yanlışı göstermek, sorumluluk vermek. Ne yaptık? Birçok sorumluluğu var dedik. O zaman o sorumlulukları da saydığımıza göre bir açıklama yaptık. Haliyle iki noktayı koyacağız. Devam edelim. Oyun oynamak, hayatı paylaşmak, doğru ve yanlışı göstermek, sorumluluk vermek. Peki sizce burada bitiyor mu bu? Tabii ki bitmiyor. O zaman biz burada üç nokta koyabiliriz arkadaşlar. Peki şıklara baktığımızda B seçeneği olamaz, C seçeneği de olamaz. Şu ana kadar A ve D arasında bir seçenek olduğu belli arkadaşlar. Devam ettikçe zaten doğru cevabı da bulacağız arkadaşlar. Şimdilerde ailelerin bunları ne kadar gerçekleştirdiği tartışılır. Peki tartışılır dediğinde A seçeneğine baktığımızda soru işareti, Denizli seçeneğine, D seçeneğine baktığımızda da nokta işareti var. Sizce burada bir soru, soruya karşılık cevap beklenilmiş mi? Tabii ki beklenilmemiş. Şimdilerde ailelerin bunları ne kadar gerçekleştirdiği tartışılır. Bu nedir? Dümdüz bir cümledir. O halde arkadaşlar buraya bir nokta gel- gelecek. Haliyle biz de D seçeneğini işaretleyeceğiz. Peki sıradaki sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde virgül yukarıda verilen işlevlerinin dışında kullanılmıştır? İşlevlerle şıkları eşleştirirsek arkadaşlar sorunun sonucuna ulaşırız. Seslenme ve hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konur denilmiş. Bakalım bununla hangi seçenek uyuşuyor? Ağaçları, kuşları, insanları seversen mutlu olursun. Ya da şıklardan da yukarıya doğru gidebiliriz. Ağaçları, kuşları ve insanları seversen mutlu olursun. Burada ne yapmış arkadaşlar virgül kullanarak? Eş görevli sözcükleri ayırmış. Bakalım. Burada yok. A seçeneği bir dursun bakalım. Hayır, bugün parka gidip yürüyüş yapmalıyız. Bakalım. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul ve teşvik bildiren. Şimdi burada hayır dediğine göre bir red var değil mi arkadaşlar? O zaman bununla bu seçenek eşleşti. Devam. Beni anlaman için biraz daha büyümen gerekir dedi. E şimdi burada ne yaptı? Birinin sözünü aldı, cümleye kattı arkadaşlar. Normalde biz burada tırnak kullanırdık ama tırnak kullanmıyorsak özelliğimiz ne diyor? Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. O zaman bu da gitti. Arkadaşlar ne yaptı? Arkadaşlar dedi. Lütfen hemen yerlerinize oturun. Burada ne yaptı arkadaşlar? Bir seslenme hitapta bulundu. O zaman ne diyeceğiz? Seslenme hitap cümlelerinden sonra konulur seçeneğinde işaretleyeceğiz. O zaman tek seçeneğimiz kaldı geriye. A seçeneğinin doğru seçenek olduğunu bulacağız. Arkadaşlar bugünkü Türkçe dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.